Dur, dur, dur. Yavaşlat. Devam et.
Biri giriyor.
Dur, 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 dur.
Tanıyor musun?
Tanıyorum. Dadısı.
Dışarı kessene. Hiç zorla gidiyor gibi değil. Yaklaş plakaya, yaklaş plakaya. Alo Aydın. Kastamonu, Yozgat, Hakkari 8547 plaka. Nereye gitmiş, nereden geliyor, ne yapıyor hepsini öğreniyorsun. Çabuk hadi. Hadi oğlum hadi. Şimdi buluruz merak etme.
Cihan. Nereye gidiyoruz?
Sana demedim mi? Yola çıkarken nereye diye sorulmaz. 5 yaşındaydım. Babam yine görevdeydi. Ve biz annem ve Mahbup'la beraber Beyrut'un biraz dışındaki bağ evinde kalıyorduk. Böyle bahçede yan yana uzanmıştık. Gökyüzünde milyonlarca yıldız parlıyordu. O kadar güzeldi ki. Şehirlerde asla göremeyeceğim bir şeydi. Sonra annem bana bir yıldız kümesini gösterdi. Böyle boynu bükük bir çiçek gibi duruyordu orada. Parıl parıl parlayan 7 yıldız ama tek bir yıldız gibi görünüyordu. Sonra annem bana o yıldızın ismi Ülker dedi. Ülker'i sevmiştim. Bana göz kırpıyor dedi. Annem güldü. Annem gülünce çok güzel olurdu. Sonra bana dönüp yakında ben de uzağa gideceğim dedi. Korkuyla koluna sarıldım. Uzağa gidersen seni özlerim dedim. Merak etme çok uzak değil dedi. Ülker yıldızını gösterdi. Orada olacağım. Her akşam bakınca beni görebileceksin. Oradan sana göz kırpacağım dedi.
Annem bundan 4 gün sonra bu bağ evinin bahçesindeki ağacın dalına kendini astı. Sana bunları neden anlattım biliyor musun? Çünkü birazdan o yıldıza yemin edeceğim.
İsra.
Derler ki bu su şifalıdır. Hem bedendeki hem yürekteki yaraya. Ve derler ki kim ki bu suda birbirine karışırsa bir daha asla ayrılmazlar. Nerede olurlarsa olsunlar birbirlerinin sesini yüreğinde duyarlar.
İsra. Ne yapıyorsun?
Şimdi bu su da senin kanın benim kanıma karıştı. Biz bir olduk. Hayatta senden başka kimsem yok. Nasıl ki en zor anımda her şeye rağmen yanımda yürüdün. Ben de hep senin yanında yürüyeceğim. Sana zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Sana arkamı dönmeyeceğim. Yanından ayrılmayacağım. Aya, güneşe, suya, şu taşlara ve Ülker yıldızına söz veriyorum. Seni bırakmayacağım.
Söz vermişti.
Cihan.
Kendisi gitmiş. Bilerek, isteyerek her şeyi planlamış ve gitmiş.
Ne olacak şimdi?
Madem böyle bir karar verdi, o zaman bu kararının bedelini ödeyecek.